Hepinize selamlar, ben Yinci Adel. Ee, umarım beni <laughs> uzun zamandan sonra tepki video çekiyoruz. Biliyorum birçoğunuz benim tepki videolarımı seviyorsunuz. Ben de bugün enerjiliyim. Ee, bu da benim aldığım yeni suite. Bak burada biraz kirletmişim, görüyor musunuz? Nasıl bir tepki videosu çekiyoruz? Benim daha önceden Instagram'da kaydettiğim komik videolar. Onlara tepki vereceğiz. Bazıları cringe. Neyse. İzledikçe anlarsınız zaten. Hadi başlayalım. Zar zor telefon alabildim tepki video çekebilmek için. Ee, başlayalım.
Görüşürüz herkes iyi de mesele sırtımızı dönünce başlıyor. Bunlar da dost bildiklerimizden hatıra kaldı.
Bilmiyorum ama bence video çok kaliteli yapmış. Yani aklına gelmiş. Babaanne yapıldığı için biraz dalga geçilmiş. E, mecburen Türkiye. Yorumlar bu arada çok daha güzel. Bakın yazmışlar. Çakala üzüleceğim aklıma gelmezdi yazmış. La sakın yapma öylelik teklifi. Yandan öyle ama bir, bir yandan bakıyorsun o da insan falan diyorsun. Ben de Çakalı şarkıları sevmiyorum. Hatta dinleyenlerini de sevmiyorum. Yani aynı bu, bu insanlar gibiyim ama o bu şekilde paylaştıkça düşünsene ben de onun yerine kendimi koyuyorum. Öyle bir şarkılar yapıyorum. Ondan sonra senden herkes nefret ediyor falan. Biraz kötü hissettirdi bana şahsen. Videomuz neden gene üzgün?
Adar bre mi? Bir tane kız vardı, çıkma teklifi edecektin. Ne oldu o iş?
Ya abi olmaz dedi ya.
Ya bre mi sen de ne şanslısın ya. Bir manita yapamadın
Bunların <laughs> videosunu izlerken acayip <laughs> hem cringe, bazen gülüyorum, bazen ağlıyorum.
ya.
Ya abi kızlar tipe bakmıyor bakmıyor. Kızlar tipe baksaydı benim şimdiye kadar on tane sevgilim olmuştu ya.
Abi önceden ben de oyuncu oyunculuk videoları çekmiştim. Bu kadar beter değildi ha.
Vallahi orası aynen öyle.
O kızın bakışı neydi öyle?
Sadece ona bakıyordum.
Orası öyle değil. Biz parayı babamızın evinde de gördük. Adamlığa bakıyoruz canım benim.
Niye babanın evinde adamlık görmedin mi?
<laughs> Ay, çok abi çok cringe. O normalde çizgi film, tamam mı? Onlar da oradan özenmiş işte. Ha bak.
Çıkma teklif edeceğim diyordun, ne dedi?
Hatta
Kanka olmaz dedi ya. Sen
bak hemen hemen öncesinden onu kaydettim ben.
Etrafı sarıldı. Ellerini başının üstüne koy ve diz çök.
Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz.
<laughs> Böyle takla ben atmadım, Allah çarpsın. Bu şekilde yok abi, imkansız. O şekilde takla atması imkansız. Ters takla eyvallah da ön takla hiç <laughs> kaldı. Benim öyle bir düşüşüm var. Tamam, geçen düştüm o, o şekilde. Evet, bu videoda Hint filmi de mi olurdu diyeceksiniz. Evet, o da oldu. <laughs> Yazmışlar, çocuğun düşüşünden haberi var mı acaba? <laughs> Çocuğun bakışa bakın. <laughs> Çok iyi ya. Çocuk böyle düşünüyor acaba ne yapıyorum diye falan. Dur bakayım çocuğa. Sonunda karar verecek. Ha, hadi Türk dizisine bağladın ha şimdi. Oo. Yetişecek değil mi ona? <laughs> Ay! Tepki videoların en sevmediği özelliği ne biliyor musunuz? Hani sen zaten bir defa izlemişsin, kaydetmişsin onu. Sonradan ikinci defa, ikinci defa tepki, belki bazen yalandan tepki veriyorsun falan. Artık doğruları söyleyecek kadar Adel de mi büyümüştü? Ama bazen e, ikinci defa izlediğinde de gene komik geliyor. Bu şahsen cringe.
Sana bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Bu çok iyi bak, daha izlemeden gülüyorum. Her gün izlerim, her gün gülerim.
Tabii sorabilirsin.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Düşün, bir Ferrari'nin var. Benim için yer misin?
Hayır.
Beni hiç düşünüyor musun?
Hayır.
Senin için en değerli insan ben miyim?
Hayır.
Peki ben ölürsem üzülür müsün?
Hayır.
En az bu adam belki yirmi yaşında verdiği tepki. Yani şahsen ben olsam bana bu şekilde denilse anasını satayım, oradan alfa gibi çıkman kesinlikle şart. Kızın karşısında bebek gibi olmuşsun. <laughs> Yapılmaz. Kesinlikle yapılmaz. Yüzüne tükürülür. Yüzüne küfür edilir. Öyle o şekilde yapılmaz yani.
Ben senin için yemem ama yediririm. Seni arada değil, hep düşünüyorum. Benim için en değerli insanlardan
<laughs> Abla savaşa mı girdin? <laughs> Bir de öyle bir tip yapmışlar ya. <laughs> Bu adamın bakışı.
biri değilsin. Çünkü en değerli
Hani, hani genellikle insanlar korkuyor işte erkeklerden, cinsiyet, konu cinsiyete bağlanıyor, evet. Yani ben, ben şahsen olsam ben o kızdan korkardım yani, benim <laughs> beni de öldürür diye.
insan. Sen ölürsen üzülmem.
<laughs>
Sen sürekli görüyorum evde her yalnız kaldığında yapma.
Çünkü bana ne?
Tabii sorabilirsin.
Tabii sorabilirsin. Bu tatlı video izlemesek olmazdı ya. Sonuçta benim kaydetmelerim ve bunu izlemek çok iyi. Dur. Vaktiniz hiç gene yok ya.
Tamam zaten verme.
Al, kullanmayacağım mı?
Yok.
Evet. Biz yine gidiyoruz ama nereye gidiyoruz?
Baksana şu köpekçiklere. Biliyorsunuz ben köpekleri çok seviyorum.
Sırayı bozmayın.
Bozmayın.
Olur ya ne olur bana bir kez beni sevdiğini söylesen.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Yağmuru sevdiğini söylüyorsun. Yağmur yağınca şemsiyeni açıyorsun. Rüzgarı sevdiğini söylüyorsun. Rüzgar esince pencereni kapatıyorsun. Güneşi sevdiğini söylüyorsun. Güneş çıkınca gölgeye kaçıyorsun. İşte bu yüzden çok korkuyorum. Çünkü beni de sevdiğini söylüyorsun.
Ne alaka? <laughs> Abi ne alaka? Yani ya abi ne alaka? Bak amına o bakış ne lan?
Oğlum. Harbi bugün ruh sağlığım bozuk. Geliyorlar, gidiyorlar, yokluyorlar. Sözü kafanıza bırakıyorum oğlum.
Hayatta üç şeyden korkacaksın. Arıdan, karıdan, kıçı yere yakından. Ordu. Alo. Bölek dur oğlum.
<laughs> Oo, oo, bunu hiç beklemiyordum.
Ordu.
Oha, hiç beklemiyordum. Biraz yaratıcı ama. Biraz yaratıcı. Arkadaşlar geçen merak ettim. Ben bu tabii böyle videoları izliyorum. Geçen merak ettim. Acaba bunlar bilerek mi yapıyor yoksa gerçekten bunun sevildiğini falan mı zannediyorlar? Geçen takla atıyorum. Biri geldi, gel sana TikTok videosu çekelim. <laughs> TikTok videosu seninle çekelim. Ben havalı bir söz söyleyeceğim. Sen de takla atacaksın dedim. Allah çarpsın bunlar ciddi ciddi yapıyormuş. Dedim lan hadi çekelim. <laughs>
Abi bu parayı yerde buldum. Sizin mi?
Ver bakayım.
Onun eğildiğini kalktığını nasıl görmedin abla? O küçük parayı görüyorsun da o eşek kadar adam oturuyor kalkıyor falan, neyse.
Burada yedi yüz euro var. bin euro olması lazım. Yoksa sen
Euro mu? Oğlum T L olduğunu görünmüyor mu orada? Bir tekrar alalım orayı. T L değil mi o?
mi çaldın?
Yok vallahi abi ben çalmadım. Yerde buldum sana verdim.
Sen bana bir cüzdanını
Kızın bakışı bu.
versene.
<laughs> Abi kız niye üzülüyor anasını satayım? Abi insan haklıysa üzülmez, tamam mı? Bir de zaten söylediği bir iki kelime var yani, suçlamıyor onu.
Üzülme anneciğim. En kısa zamanda tedavi paranı bulacağım. Seni tedavi ettireceğim.
Lan bu kız normal konuşuyorken de üzülüyormuş lan. Abla o koskoca dızcıyı gene fark etmezsen ayıp olacak ama ha.
Ya ben annemin tedavi parası nasıl bulacağım ya? Nasıl?
Kusura bakma kardeşim. Sabah evden çıkmadan önce hanım kasap için üç yüz euro istemişti. Ona verdiğimi unutmuştum. Hakkını helal et.
Abi bak gene euro diyorsun. Bak orada T L değil mi ama ya, yeter ya.
Kardeşim.
Cringe, cringe, cringe. Evet arkadaşlar, sizin yüzünüzden ruh sağlığımı kaybettim bu videoda da. Ee, daha çok video izlemek istiyorsanız veya tepki videosu izlemek istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Belki de kısa olmuştur. Ama kısa olsun, öz olsun. Görüşürüz.